odayı da görüyoruz ve en sonunda da bunları görüyoruz. Burada Iñárritu gerçek anlamda mekanları kişiler üzerindeki etkisini çok güzel değerlendirmiş. Yani bir yönetmen olarak orada kullandığı karakterleri, bütün bu görüntüleri yeniden yeniden kullanmaya korkmadan onlardan ne aldığımızı, ne anlama geldiğini biraz bir şeyleri izledikten sonra bakalım şimdi ne hissedeceksiniz bununla ilgili der gibi karşımıza koyuyor. Bu ne demek? Aslında hiçbir film başladığında, hiçbir karakter filmde başladığında bitiş noktasındaki haliyle aynı değildir. Yani başladığında karakter bir noktadadır. Film bittiğinde ise artık bir şeyler yapmıştır, görmüştür, öğrenmiştir, fark etmez ama değişmiştir. Filmi izledikten sonra ya da izlerken siz bu görüntüleri ikinci, üçüncü kez, o göktaşını 4 kere falan gördük. Her seferinde birazcık daha aslında anlamı değişti. İlk film bununla başladı. Biterken de bitmesine çok yakın son 5 dakikada tekrardan biz göktaşı gördük. Bu karakterlerin olduğu yerden ortasından koşarak geçti. O anda orası bir sokak şovuydu. Ama bakın diyor, daha detaylı bakarsanız orada aslında o karakterlerin temsil ettiği şeyler var. Biz oradaki lambayı da ilk başta sahne provalarında ön izlemeler sırasında gördük. Ama hiçbir zaman onun o sahneden Riggan'ın gözüyle düşmeden önce bakışındaki halini görmedik, hissetmedik ya da. Demek istediğim şu, onlar hep oradaydı. Ben demek istemiyorum, bence yönetmen demek istiyor. Onlar hep orada. Siz nasıl görüyorsunuz, nasıl bakıyorsunuz, bakıyor musunuz? Gerçekten anlamaya çalışarak, görmeye çalışarak hissettiğiniz bir şey mi bu? Evet ve en sonundaki sahnede filmin diğer adı da geliyor. The Unexpected Virtue of Ignorance. Cahilliğe övgü yapan yine aynı eleştirmen ve yeni bir akım ortaya koymakla o adamı ve Amerika'ya yeni bir kan getirmekle tekrardan böyle bir çok güzel bir övgüyle karşılıyor oyunu. Birdman, işte size söylediğim bu şey kısmı, dublörlü kısımlardan biri de bu. Burada Riggan'ın zaten isim olarak da çok enteresan. Benim ilk duyduğumda bilinçli mi değil mi bilmiyorum ama bir Figür değişikliği olarak her zaman bir Riggan hani aktör ve başkanları olarak vardı. Hep bir Riggan, Riggan diye çağırdıklarında bana onun çağrışımını yaptı. Adamın değişimi, kendi üzerindeki değişimi görmesi ve bunu görürken arkada Birdman'in tuvalette olması, hani işiyor olması, hiç tepki vermemesi. Bu bile mesela o aradaki diyaloğun, sıkışmışlığın, hani birbirinden vazgeçememe, kopamama ama çok da birbirine artık takmama. Çünkü Birdman de artık onu takmaya başlıyor. O kopuşu orada hissediyorsunuz. Ya o tuvalet sahnesinde evet Birdman her zaman bir yerlerde var ama artık onun vazgeçilmez bir parçasıymış gibi oradan konuşup ahkam kesemiyor. Riggan'ı son olarak bu sahnede gördüğümüzde arkada bir klasik müzik var. Ne demiştik? İç mekanlarda klasik müzik vardı. Ne zaman bir geçiş olsa, yani kızıyla konuştu, kızı çıktı, o kızın odasında bağırdı, çağırdı, çıktı. Ve Riggan odadan çıkarken hop diye kamera koridora döndüğünde koridorun sonunda bir mavi ışık ve sahneye doğru girdi. Ve yine orada da vardı. Ya da Riggan bir şeyleri fırlatıyor mesela, ne yapıyor? El hareketleri de yapıyor değil mi? Onlar da mesela birer görsel efekt. Yani şunu yaptığı zaman o şeyin gitmesi. Çok dikkat ederseniz aslında duvara fırlattığı makyaj çantası var bir tane kat kat açılmış. Onun maskeleme olduğunu hissedersiniz yerinden kalkarken, çünkü orada bir şey var. Onun bir bilgisayar efekti olduğunu hissettirecek kadar ufak bir ayrım var. Ondan sonra her şey sakinlediğinde adam sürekli bir klasik müzik var ve mesela kendi kendine bir şeyleri uçuruyormuş gibi görüyoruz. Ama biri içeriye girdiğinde adam eliyle fırlatıyor oluyor. Uçarak şeyin önüne geliyor, tiyatronun önüne geliyor, içeriye giriyor. Arkasından taksici girmeye çalışıyor, paramı vermeden kaçtı diye. Aslında oraya taksiye gitmiş. Yani dolayısıyla adamın bir hayal dünyası var. Dolayısıyla asıl soru burada, adam bakıyor, pencereyi açıyor, dışarıya çıkıyor ve uçarak kayboluyor. Kız da aşağıya bakıyor zaten, kimseyi göremiyor. Yukarıya bakıyor ve gülümsüyor. Şimdi asıl soru şu, Riggan öldü mü? Atladı mı? İntihar etti mi? Sizce? Öldü mü? İntihar mı etti? Havada kalan bir şey, yoruma çok açık. Aslında Hollywood'un çok hazır olmadığı şeyler bunlar. Ama asıl en önemlisi seçilen aktör. Michael Keaton bundan çok önce, <laughs> çok önce dedim, 1989'da Batman'i çekti. Daha sonra Batman'in ikincisini çekti 92 yılında. Ve filmde de 92 yılında son Birdman'i çektiğimde diyor. Beetlejuice'da oynadı.
Ve tabii ki en sonunda da Birdman'de oynadı. Çok başarılı bir aktör seçimi. Adamın da bunu kabul etmiş olması büyük bir şey. Tabii şunu unutmamak lazım, yani burada gerçek anlamda adam Hollywood'da o Hollywood Broadway çıkmazını Michael Keaton üzerinden anlatıyor. Yani aslında Michael Keaton oyuncu olarak bir dönem gerçekten Batman'i sırtlamış ve sırtına da yapışmış bir adam. Ve siz Birdman gibi bir şey yazdığınızda başka oyuncuyla çekilemez miydi? Tabii ki çok rahat çekilirdi. Hele ki Amerika'da olduğu kadar çok çizgi film kahramanı canlandıran adam varken bulurdunuz birini, yine yapıştırdınız ama Michael Keaton'a çekiyorsanız çok apayrı bir şey yani. Adam gerçekten uçan bir kuşu oynadı. Dolayısıyla bir dönemde gerçekten bunun üzerine gidip de farklı karakterler, işte Beetlejuice gibi çok yer etmiş sinemada, filmlerde oynamış biri. O arada bunların hepsini Tim Burton çekti. O da bir ayrı bir konu. Ona da bir aslında güzel saygı gösterilen bir şey bu. Bu adamın oynatılması tabii ki çok efsane bir durum. Diğer yandan Birdman'i oynayıp da bu kadar başarılı bir performans sergilemesi de oradaki Riggan'ın da varoluşunu çok güzel temsil ediyor. Ve Riggan'a da çok güzel bir vurgu yapıyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Birikim Atölyesi bizim olduğumuz oluşum, bu film çözümlemelerini ve başka etkinlikleri yaptığımız yer. İsterseniz buradaki kanallardan takip edebilirsiniz. Film hakkında sorusu olan var mı?
Ben internette filmlerin ilk ve son karelerinin yan yana getirildiği bir videoda bu filmin ilk karesiyle göktaşı, düşen göktaşıyla en sonunda Emma Stone'un gökyüzüne doğru bakışını böyle bir yan yana kurguladıklarını görmüştüm.
Hı hı.
Orada bir anlam olabilir mi?
Hı hı.
Tekrar bir başa dönüş ya da filmin başına doğru bir göz kırpış olabilir mi diye size de sormak istedim.
Birdman'in bütün hikayesi gökyüzünde geçiyor. Yani temsil edilen şey gökyüzünde işte bir takım taşlar düşmüş, dünya üzerine ya da işte anka kuşları belirmiş kocaman ve adam gitmiş gökyüzünde savaşmış. Ve zaten her şeyi hayali olan, kahramana ait olan her şeyi gökyüzüne gönderirken adamın da yukarı, kızın da yukarıya gökyüzüne bakması tabii ki orada kahramanla ve yapılan o dünyayı kurtarıyor algısını insanların da bir yerde buna ihtiyaç duyması, her zaman böyle bir figüre ihtiyaç duymasına hem bir saygı hem bir övgü. Ama evet böyle şeyler var, benzerlikler var, buna katılıyorum. Benim dikkatimi çok çekmemişti. Açıkçası internetten en çok aradığım şey o niye ben kamerayı burada <laughs> görmüyorum diye aynaların olduğu efektler olmuştu. Çok da zor buldum. Bir tane yerde yurt dışında bir tane derginin internet sitesinde tek bir haberde anlatıyordu.
Ama başa gönderme olsa da olabilir. Ne olursa olsun hiçbir karakter yani filmin başındaki halin gibi kalmadı.
Aslında sonunu biraz şöyle de görebiliriz. Hani Riggan uçuyor ve orada aslında Birdman'i arkasında bırakıyor. Yani hani aslında birazcık kendisinin uçabileceği yeni bir şey buldu. Yani hani o artık yeni bir akımın starı oldu. Ama benim kafama hani takılan şöyle bir şey var burada.
Evet.
Yani bu egosundan, çünkü filmde biraz hani özellikle o kızının yaptığı hani işte o egonun gereksizliğinden bahsediyor.
Hı hı.
Yani bunu literal olarak verdi. Ama burada hani Riggan egosundan kurtuldu mu? Hani yoksa kendine yepyeni bir ego mu edindi? Çünkü onun en yakın arkadaşı, avukatı, bir de asistanı geldi dedi yani hani işte Paris'e gideceğiz, işte ne dedi, müzikal mi yapacağız dedi, böyle bir sürü şey saydı yani hani öyle bir şey var.
Hı hı. Evet.
Bir de ikinci bir şey de aslında bu açıdan yani hani bu Broadway'in nasıl söyleyeyim uluslararası olması, yani birden çok fazla şey olmasıyla ve birden de aslında Birdman'i orada hapse şey yapmasıyla aslında yani belli yerlerde biraz aslında ikisinin de çok farklı olamayacağı yerler olduğunu söyler.
Hı hı.
Çünkü bu bizim gördüğümüz Hollywood'un mesela çok şey olması ve Broadway'in de iyi olması biraz mesela kültür çalışmalarında da vardır.
Ondan açtım zaten slaytı. <laughs> Hı hı.
Özellikle eski şeylerde yani bu bütün hatta sinemanın bütün o Adorno kısmı kötü görür ve sadece yüksek sanat kalır ama sonra da çok güzel bir şekilde Stuart Hall der hani popülerde de güzel şeyler var ve hani bazen o klasikte de iyi şeyler var.
Evet.
Yani biraz orada öyle bir şey diyor.
Tabii neticede bu adam sinemacı dönüp de sadece tiyatroyu övüyor bile olsa bunu sinemada yapıyor. Yani öyle bir şey mümkün olmaz. O zaman sinemaya hakaret olur. Bir yandan da orada Birdman'in söylediği güzel bir şey var. Burada 700 kişiye tıkılıp kaldın. Orada biz milyonlara hitap ediyorduk. Milyonlar bizim peşimizden koşuyordu diyor. Varoluşçuluk felsefesine baktığın zaman zaten bu insanın içinde olan bir şey. İnsan bulunduğu mevkide, yerde, yaptığı işte takdir edilmek, ön plana çıkmasa bile iyi yaptığının, güzel doğru yaptığının etraf tarafından söylenmesini, bilinmesini ister ama söylenmesini ister. Burada bir mukayese var, evet. Hani adamın zaten kendine vurma safhasına gelişinin nedeni şu. Seyirciler dışarıya çıkıyorlar. Vay ne acayip performans, beklemiyordum bak Birdman'den sonra böyle bir şey çıkartmışsın diyorlar. Ama adam ayrı bir dünyada. O aldığı risklerden ötürü inanılmaz stresli ve beğenilmemekten öyle çok korkuyor ki olayı gerçekliğe taşıyor. Sahneyi gerçekliğe taşıyor. Yani Michael'la artık rekabetinin doruk noktası yani. O sahnede en gerçek şeyi yapıyor ve kendini vuruyor.
Adam orada evet bir boyut değiştiriyor. Birdman'e artık ihtiyacı yok. Çünkü Birdman zaten işte o maskeyi çıkarırken yanında şey yapıyordu, işiyordu. Ve birbirlerine hani hoşça kal falan dedi. Öbürü de defol git dedi yani. Yani orada o ilişkiler artık Birdman'in üzerine baskın bir etkisi olmadığını verdikten sonra o pencereye çıkması da zaten aynı vurgunun göstergesi. Ona katılıyorum. Ha uçuyor mu? Evet uçuyor zaten, o uçuş onun o narsist tarafını sembolize ediyor.
O yani yeni karakteriyle uçuyor yani.
Yeni bir alan buldu. Tabii. Ya o yüzden ben orada o adam ölmedi diyorum. O adam sadece kendi egolarını tatmin ettiği noktada boyut değiştirdi. Ama şu var yani, siz Hollywood insanı da olabilirsiniz, Broadway insanı da olabilirsiniz. Şimdi bunları birer temsili yere koyduğumuz için böyle söylüyorum. Yani çok fazla şey bilmeden, çok fazla fikir beyan ederek veya çok fazla etrafında insan toplayarak bir şeymiş gibi olabilirsiniz. Ya da gerçekten o insan olmaktan tatmin oluyor olabilirsiniz. Tatmin içsel de olabilir, dışarıdan da olabilir, her ikisi de olabilir. Ama en nihayetinde biz bunu Hollywood ve Broadway diye kategorize ettiğimizde adam artık Hollywood şeyinden, tatmininden kurtuldu ve Broadway tatminine ulaştı. Bunu başardı. Her insan için bu geçerli olabilir. Çünkü hayatlar değişir, insanlar değişir. Varoluşta da neticede hiçbirimiz 3 yaşındayken yediğimiz kadar çikolata yemeyiz ya da istemeyiz. Ya da 25 yaşındayken koştuğumuz kadar hızlı koşma ya da hızlı yürüme ihtiyacını 50 yaşımızda hissetmeyiz. Ama her zaman için içimizde o coşku, heyecan her neyse bizim ruhumuzu kavuran o vardır. Ve aslında kaç yaşına gelirseniz gelin, ben buna inanıyorum, görüyorum da kendi büyüklerimden. O heyecan, o kendi var olma biçimleri, vücut onu engellese de kafaca devam ediyor. Yani o sürekli onlar bir şeyleri yapmaya çalışıyorlar, siz eyvah falan diyorsunuz şimdi yani çünkü ya bir şey olursa endişesi. Onların öyle bir endişesi yok. Tıpkı çocuklar gibi. Çocuk bir yere doğru koşarken kendi başına ne geleceğini bilmez. İnsanın motivasyonu içinde, ne istediğini tatmin duygusu yaratmak içinde, oradaki uçuş da sembolik olarak evet, adamın artık bir evreyi tamamladığını diğerine geçtiğini bence de gösteriyor.
Kalıp gibi mavi depresyondur yani. Hani hatta İngilizce'de hani blues, blues derler hani I got the blues, hani üzüntü.
Değildir.
Hani öyle bir şeydir galiba, doğru söylüyorsun.
Yok yok, bir filmde şey için mesela bir maviyi dürüstlük için kullanabilirsiniz.
Hayır, şunu işte ben de oraya getirecektim aslında. Evet, burada onu Araf için kullanıyor, buna katılıyorum ama şimdi benim aslında birazcık hani öğrenmek istediğim buradaki o depresyon kadını, pardon, depresyon kodunu nasıl Araf'a geçiriyor?
Hı hı. Röntgen filmi görmüşsünüzdür. Yani mavi beyaz bir şeydir o aslında eskilerine baktığınızda. Şimdi onlar siyah oldu. Şimdi siz böyle bir dünyada yaşıyor musunuz, bu renk bir dünyada?
Yaşamıyorsunuz. Oradaki araflık o. Yani ister gerçek hayat tarafında olsun, ister sahneye çıkıyor olun, o ikisinin arasında geçerken bir boyut değiştirdiğinizi ifade ediyor orada. Böyle bir ifade kastettiğim oydu. Eğer yanlış ifade ettiysem bu şekilde düzeltmiş olayım.
Anladım. Ben de onu soruyordum zaten.
Hı.
Teşekkür ederim.
Yani şöyle bir de renklerle ilgili şunu eklemek istiyorum. Renklerin kodları vardır, bu doğru. Hani renkler soğuk renkler, sıcak renkler olarak ayrılır en başta. Çok fazla uzaklaşamazsınız renklerin toplumlara veya görsel sanatlara yüklediği kodlardan. Ve gerçekten resimleri kodlamak istiyorsanız tabloları izleyeceksiniz. Meşhur ya da değil, akımları izleyeceksiniz. Gerçekten hani sinema yapmak isteyen insanların bayağı çalışması lazım bunu. Görsel diğer sanatlara aşinalığı sadece görüp de bir şeyin iyi ya da kötü olduğu ya da meşhur olup olmadığı değil. O adamın niye onu yaptığı, niye o tonu. O size işte gerçek anlamda bir birikim katar, o sizi bir yere taşır. Renklerde insanların kullanımları, çünkü zamandaki yapılan kullanımlar yönlendirmiş. Onları bilirseniz bu tarz şeyleri yönlendirdiğinizde çok fazla hata yapmazsınız. Bunlar pas atıyor sadece aslında duygulara. Ama pas atan şeyleri ne kadar çoğaltırsanız o kadar çok bu işin tadı çıkıyor. Karşı tarafa giden aslında burada yapılan, benim her zaman söylediğim bir şey var. Sinema bir matematiktir. Orada kaç saniye gösterdiniz o adamı? Hangi açıdan gösterdiniz? Bakın açı diyorum, saniye diyorum, ışık diyorum. O ışığın bir dimeri var, bir yoğunluğu var. Önüne konulan filtreler var. Siz onları bilmiyorsunuz. Orada onu yapan adam ama yaptığında orada bir şey çıkıyor orada da işte. Yani boya, ressam boya kullanıyor. Onun kimyasalı onu ilgilendirmez o boyanın nasıl oluşturulduğu. Ama kullandığında ortaya çıkan şeydir ilgilendiren onu. Dolayısıyla orada ortaya çıkan, matematikle ortaya çıkan şey, o duyguyu veren şeyin içerisinde kadraj da var, montaj da var, post prodüksiyon yani kurgu, renk de var, ışık da var, oyunculuk da var. Biz bunun zaten bütününü yapabilen adama sinemacı diyoruz. Ha, tabii ki diyeceksiniz ki o zaman bunu mesela bütün gün dizi izliyorsunuz, orada yapmıyorlar mı? Dizinin matematiği ayrı bir şey, oradaki planlar ayrı uzunlukta. Dikkatli dikkatli aynı şeyleri bir iki sefer izlediğinizde bunu fark edebilirsiniz. Reklamların da öyle. Kolay değil bir şey yani 30 saniyede, 15 saniyede anlatmak, bir insanın yüzünde o ifadeyi vermek, bulmak bir şey, bir duruş haline getirmek. Ama hepsinin amaç ettiği hizmet, hedef kitlesi birbirinden farklı olduğu için Renkleri de bu manada önemli kodlar ama birer pas atan alan olarak görmek lazım. Daha en başta adamı görüyoruz. Adam oraya doğru geliyor, oturuyor, oturduğu yerden hop dönüyor Birdman'in posterine, oradan hop diyor kapıya dönüyor içeriye, menajeri geliyor, tekrardan dönüyor. Ama bunların arasında hep kesme var. Biz bunları hissetmiyoruz. Neden? O hareketlerin içerisinde orada makas atılan yerler var. Akan görüntü, akan görüntüden bağlarsınız. Beyin bunu algılamaz çünkü oradaki kesmeyi.
Peki bu kamera hareketi neden kullanılmış? Hani içerikle nasıl bir bağlantısı var bunun, onu çözemedim.
İçerikle nasıl bağlantısı var söyleyeyim. Bir kere burada hayattan bir parça veriyor ve aslında verdiği yaklaşık olarak bir haftalık bir zaman dilimi. Şeyleri bile gündüzden geceye dönerken bile mümkün mertebe şey, hani gökyüzünü gösteriyor, hop şey dönüyor, ışık dönüyor. Ya da işte birinin bir şey yaptığını gösterirken başka bir odaya geçtiğini sabahken öğleden sonra oluyor. Ama o görüntü kesilmiyor. Bunun hikayenin akışına katkısı var. Yani sürekli akıyor. Sürekli orada olmasını beklediğimiz bir şey var. Ve bence bu en çok da Riggan'ın içinde bulunduğu durumu besliyor. Depresif, sıkıştı, birazdan çıkacağız, oyuna çıkacağız, az kaldı, az kaldı, yapacağım, yapamayacağım, yok bu iş bana çok büyük yük dediği. Aslında biz o Riggan'ın sürecini yaşıyoruz. Dışarıyla ilgili sadece bize ufak ufak ipuçları veriyor. Yani insanların konuşmalarından iyi gittiğini duyuyoruz ama Riggan'dan asla böyle bir şey almıyoruz. Ve biz hep Riggan'la dolaştık. Zaman zaman hatta kamera giderken Riggan'ın kendisi oldu. İnsanlar kameraya bakıp bol şans dilediler, iyi günler dediler. Ama o akışın içerisinde hep biz o kişinin duygusunu aldık. O gerçek anlamda o kadar hızlı akması başrol oyuncusunun duygusunu bize aktarmak için seçilmiş bir yöntem diye düşünüyorum. Ve en baştaki bu dünyada sevildiğini bilip hissetmekle ilgili olan yazı da çok önemliydi. Yani bir şeyin olduğu gibi kabul edilmesi, sevilmesi ne kadar önemli oldu. Günün sonunda istediğiniz tarafta olun, hani Dark Side ya da işte Broadway, Hollywood fark etmez. Kabullenilmek, benimsenmek bizim varoluşumuzu anlamlandıran, takdir gördüğümüzü hissettiren asıl şey bu, konu bu.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.